Şimdi biz hem tike hem de kıymalı şey yapıyoruz kebabı.
Lüle kebap.
Evet, özellikle şu makineyi göstermek istiyorum. KEBAPMATİK. KEBAPMATİK. Evet. Şöyle uzun bir şekilde şöyle alıyoruz.
Lülematik mi bu?
Biraz hızlı hızlı yapıyorum ki videoya şey olmasın. Doktor uzun video değil mi? WhatsApp çekmiyorsun değil mi? Normal kameradan çekiyor. Şöyle alıyoruz şöyle şişimizi. Şöyle iki buçuk santim şişimiz. Şu kadar dışarı çıkartıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz.
Adam kebap eğitim videosu çekiyor ya.
Şöyle basıyoruz. Yani açık konuşayım. Ben ilk defa ben ilk defa yapıyorum yani açık konuşayım.
Nasıl eğitim ya?
Yani birkaç şiş yaptım burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde böyle bakmak göstereceğim. Görsel olarak, örnek olarak. Etimiz biraz soğuk olacak. Şöyle bu şekilde. Eksik olan yerlerimizi ekliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle kapatıyoruz naylonumuzu. Bu şekilde tam kapatıyoruz. Basarken eşit şekilde iki elle plastik kırılır bir taraftan basarsanız. Şu şekilde birkaç defa böyle basıyoruz. Presliyoruz. Güzelce presledikten sonra ooo yavaş bu şekilde iyice presledikten sonra şöyle kapağımızı açıyoruz. Şöyle poşetimizi açıyoruz. Şu şekilde bu şekilde çıkartıyoruz. Şu şekilde güzelce mangal oluyor. Çok güzel, sağlam. Yani dökülmez.
Eline sağlık usta.
Piştikten sonra da göstereceğim videonun devamında.
Ustamız,
Bu şekilde bunlar kuzu.
yiyicimiz,
Bunlar kuzu kuyruk ve tikelerimiz. Bunlar da evet.
içicimiz, yakıcımız nerede? Yakıcımız yok.
Tamam, devamını piştikten sonra göstereceğim şeklinde. Dökülüp dökülmediğini. Hijyen önceliğimiz tabi, eldivenler ve bunu biraz yumuşatayım. Tamam mı? Evet, kebap matiğinin dökülüp dökülmediğini buradan anlayacağız. Ha. Molis, dökülüyor mu Molis? Sen pişiriyorsun bak. Daha önce sen pişirdin.